Pardon, kafam karıştı. <laughs> Ay ne yapayım ya, benim gözüm yükseklerde diyormuşum. Şaka. <laughs> Saf, saf, saf. Saf. <laughs> Saf anda. Ya tamam yeter.
Biraz kameraya yaklaştır orospu çocuğu, o ne?
Al ananın amına sok bunu bak orospu çocuğu.
Bir dakika, bu hep böyle küfür mü olacak?
Burada ne yazıyor bak? Bak ananın amına ve ananın amına yaklaştırıyorum bak oku amına kodum kitabı. Al ananın amına mı yaklaş bana yaklaşamıyorum.
Aa! <laughs> Nereye kadar?
Sen göstersene gazilik belgeni orospu çocuğu. Bakan gözlerini sikeyim ben seni.
Ya yeter. Ya bir şey diyeceğim, bir dakika, benim buna bir itirazım var ya. Geçenlerde çok alakasız bir <laughs> çok alakasız bir yerde ben küfürü sevmediğimi söyleyince ben de küfürü sevmeyen yayıncıyı anlamıyorum diye bir şey var. Ya bunu nasıl izleyebilirim ya? Böyle bir şey nasıl izleyebilirim? Manyak mısınız ya? Böyle bir şey nasıl izlenir abi? Adam sadece ne atlıyorsun konuya mı? Ya burada konu mu var? İki insan karşılıklı olarak sadece birbirlerine küfür ediyorlar. Burada iki insan sadece birbirlerine küfür ediyorlar.
Ananın amına gireyim.
Ha orospunun evladı.
Senin ananın amına gireyim.
Ha senin o bakan gözlerini sikeyim.
Kanal İstanbul yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Ses geliyor mu?
Yapılmalı. Türkiye'ye bir katkısı varsa yapılmalı. Nasıl bir katkısı olacak? Muhakkak Cumhurbaşkanımız düşünmüştür onu. Düşünmezse onu düşünmez yani.
Kardeşim millet işsiz güçsüz ne, ne kanalı yapıyor?
Yapılmalı. Yapılmalı, yapılmalı.
Millete iş mi?
Neden yapılmalı?
İhtiyacı var memleketin. O yapıldığı zaman bütün dünya senin ayağının altına gelecek. beş milyon insan orada çalışacak.
beş milyon.
Dikkatini çekerim. Boş konuşuyorsun, boş.
Siz bu konuya hakim
Dikkatini çekerim. Boş konuşuyorsun.
misiniz? Yararları ve zararları olacak. Uzmanlar uyarıyor.
İnanıyorum yararlı olduğuna dair.
Bence yapılmamalı.
Dinleme. Boş ver. Boş.
Sizce yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Ara sorry.
Ha?
Bu bir cinnettir abi. Kanal İstanbul'u yapmak bir cinnettir resmen.
Tayyip, Tayyip, Tayyip.
Yapılmamalı.
Tayyip, Tayyip. Ya tamam başlama ben.
Bunlar boş konuşuyor, boş. Vallahi boş konuşuyor.
Sen el mafyatçı insansın. Sen burada milleti tahrik ediyorsun. Sen burada siyasete şov yapmaya gelmiyorsun. Sen var ya, sen burada milleti siyasete çekiyorsun.
Yapma. Ben yok çekmem. İşim olmaz.
Sen istiyorsan Kanal İstanbul'u yapsın, yapsın, yapsın.
Milleti tahrik etmeyin.
Abi yurdum insanı klasik var. O kadar klasik ki yani. Bu ne be?
<laughs> Yalnız ben ayrıntılı... Ha bir dakika. Bir dakika. Hayır bir dakika, yanlış bir şey olabilir. Ama bir dakika, kör olabilir. Yani kör insanlar da böyle gözlük takıyorlar. Saf. Özür çıkra. Kör olabilir evet. Al işte. <laughs> Aklıma direkt o geldi. <laughs> Ya bunun saflıkla alakası yok abi. Ben düşünceliyim sadece. Çünkü ben hiç unutmuyorum. Beşiktaş'ta ayıp anla, çok ayıp. Ya ben ayıp bir şey yapmadım. Duyar. <laughs> Hayır bir şey diyeceğim. Ben İstanbul'da yaşarken Beşiktaş'ta iki tane kör e, e, amcalar vardı. Ve onlar da hani öyle gözlük takıyorlardı. Ve her gün o gözlükleri takıyorlardı. Şimdi bir dakika, siz neye saf diyorsunuz? Neye ayıp diyorsunuz? Bir dakika, neye saf neye ayıp diyorsunuz? Gerçekten kör mü sizce yoksa değil mi? Kör denmez mi? Ayıp mı? <laughs> Ne? Hadsiz? Ya saçmalamayın. <laughs> Ya bir dakika saçmalamayın. Bunu bu deep humor haline getiren kişi mi? Hadsiz ben mi? Ayıp ayıp. Özür çıkar. <laughs>
D J kopar bizi.
Bu ne ya? Abi ne? <laughs> Bilmiyorum ne olduğunu anlamadım. <laughs> Şuna bakın. <laughs> Abi şuna bakın. <laughs>
Merhaba. Merhaba. Elini öp.
Abi elim. Elimi öp dedi ya. Elimi öp dedi ya.
Senin ismin ne?
Benim ismim İsa.
Benim ismim Robotman iki bin üç yapımı Android. Anam Marslı, babam Karslı.
Anam benim Konyalı.
Nerelisin?
Akşehirli.
Hemşeriyiz seninle.
Ha, hoş geldin, sefa geldin.
Abi, yemin ediyorum bu ülkeye robot gelse olacak tablo.
Vallahi ne bileyim iyi, insanlardan iyi.
Beğendik beğendik. İyi iyi, adamın kralı.
Ülkemizde böyle bir şeyleri görmekten gurur duyuyorum.
Cahildim, dünyanın rengine kandım. Farklı bir renge bürünmüşsün.
Çıkar mısın buradan? Ah abi buna da alfa spamlamazsın ya.
Hayır abi, şunu üstüne geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam.
Çok iyi.
Memnun musunuz uygulamadan, tanzim satış uygulamasından?
Çok memnunuz. En azından ucuza yiyeceğiz. Allah razı olsun. üç kilo o da yeter. Çok bile. Bana bir hafta gider.
Ne var acaba çadırda? Domates
Her şey var, her şey var. Marula kadar var. Marul gelmemiş daha, bir dahaki haftaya gelecek.
Peki niye bu hale geldi acaba Türkiye?
Sen şimdi niye röportaj şey yapıyorsun? Sen ne ciddi kimsin?
Bazı geri kafaların yüzünden geldi beyim. Bazı geri kafalar var. Onların yüzünden. Bir takım malzeme çıktı herhalde, değil mi?
Ya şu arkadaki şarkı çok sinir bozucu değil mi ya?
Ne arıyorsun kardeş?
Çeksin ya, çeksin.
Sebep ne? Sebep ne? Çekmende sebep ne? Onu bana söyle ya.
Vatandaş memnun mu diye soruyoruz.
Vatandaş
Arkadaş eskiden tüp kuyruğu vardı.
Memnun.
Sanayi kuyruğu vardı. Benzin kuyruğu vardı.
Ben bağırırım. Bağırırım. Kimsenin hakkı yok. Buraya çek.
Abi bir şey diyeceğim. Niye bizim herkes kavga ediyor? Ya sürekli de yazık kafana mı spamlayacaksınız? Bu da yeni bir meme mi? <laughs> Her şeye uyuyor. Uyuyor. Her şey uyuyor mu? Herkes çok gergin. Bir su içelim, kendimize gelelim ya. <laughs> Yazık kafana. <laughs> Herkes gerçekten böyle bir şey var. Bakın ben Twitter'da bazen bunu paylaşıyorum. Tamam bir dakika, yazık kafama değil. Ben Twitter'da bazen bunu paylaşıyorum abi. Sürekli herkes kavga ediyor. Ben anlamadım artık. <laughs> Ya chat ya. Biz chat ne zaman kedi köpek olmaya bırakacağız? Barış ilan ediyorum. Barış ilan ediyorum. <laughs> Hav hav. Hav hav ne? <laughs> Hav hav ne ya? Yo mu? Kabul etmiyoruz mu? Neyse o zaman devam ki.
Çek! İki tane tüpe yüz gün yattım ben. Defol git şuradan.
Ya sinirlenme ya.
Ya dokunurum ben. Ben dokunurum.
Nasıl tanzim satıştan memnun musunuz?
Adam hiçbir şey yapmadı ya. Adam hiçbir şey yapmadı ya. Ya hav hav mı? Niye hav hav yazıyorsunuz ya?
Kafayı boşalt.
Oha.
Ben anlamadım.
Bugün yürürlüğe girdi.
Yok artık. Abi bir polis olsa, ay pardon bir hırsız olsan bu kadar vizyonsuz mu olursun ya? Yani şu an hırsızları savunmuyorum tabii de. Böyle soygun mu olur be?
Emniyet kemeriniz yok. Kemeri var da takılı değil. Niye takmıyorsunuz?
Sürekli in kar in çık in çık ondan dolayı.
Yani trafiktesiniz, video izliyorsunuz sosyal medyada.
E, Annadeniz izliyoruz.
Çok alıştım artık, böyle bir bağımlılık yaptı bana.
Aç pencereyi aç. Aç.
Annadeniz.
Açılmıyor mu? Kapı açılıyor ama. Niye telefonla konuşuyorsunuz?
Mecburiyetten açtım, geldi bir hemen.
Cezası var, mecburiyeti yok.
Tamam kapattım kapattım.
Nerede emniyet?
<laughs> Tamam kapattım chat. Bıçak kepiye de kepiye mi? Kemiğe dayanmış. Kuyumculardan özür çıkra. Ya niye kuyumcular? Ben niye her yaptığım şeyden özür çıkırıyorum? Yeter artık ya. Çıkramayacağım özür özür falan ya. Anla özür çıkra, anla gülme. Kapat kapıyı.
Kemeri.
<laughs>
Emniyet kemeri Yo, burada.
Evde mi unuttunuz? Niye takmıyorsunuz?
Hatalısın.
Takalım mı?
Ne demek takalım mı? Ceza olduğunu bilmiyor musunuz? Bu bir kural.
Yo.
Şoförsünüz siz, sürücüsünüz.
Hepsi takıyor mu?
Siz herkese ne bakıyorsunuz? Siz kendi canınızdan siz sorumlusunuz. Niye gidiyorsunuz?
<laughs> Ya evet. <laughs> O da klasik bir şey yani Türk'ün ya. Üf.
Sizce İmamoğlu'na haksızlık yapıldı mı?
Yapılmadı.
Siz ne diyorsunuz?
Yapılmadı. Oyu çaldılar. Başka bir şey yok.
Küstü küstü.
Çaldı.
<laughs> Aynen.
Kim kazandıysa o çaldı. Daha, bu daha benden iyi biliyor.
Kazanan mı çalmış oluyor?
Tabii.
Tabii tabii.
Hep A K P kazanıyordu abi.
Ya o
<laughs> Saf. Benim de artık başkalarının saf diyesim geliyor. Tek saf olmak istemiyorum. <laughs>
Hey, Smoke, what made you flip out like that, man? Was it the drugs or what?
I got caught up in the money, the power. I don't give a shit. Oh, fuck, man.
Selam.
Just didn't quit, man.
Yak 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 yak.
We was like family, homie.
I had no choice. I had to do it. I just
<laughs> Arkayı.
Oh, when I'm gone, everyone gonna remember my name. Big Smoke. Oh.
Damn.
Var mı
Ya ama çok güzel ya. Kaderinden
Kurtulan var mı dünyada? Neşeli şen olur.
Aha yak chat yak yak yak. Abi hiç iyi gitmedim. <laughs>
Paramızı buluyorum diyor ama ekmek yoksa pandispanya yiyor. Sen de bir alemsin ya.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ya bununla dalga geçilmemeli bence. Ben anlamadım ilk başta ama bununla dalga geçin biri inliyor mu? Adam konuşamıyor değil mi? Adam konuşamıyor. Yanlış mı anladım? Konuşuyor mu? <laughs> Nasıl? Saf mı? Dilsiz. Saf mı? Ben yanlış mı anladım? Adam konuşamıyor değil mi? Dalga mı geçiyor? Ya yok artık, saçmalamayın ya. Bari moderatörlerim doğruyu yazsın ya. Ya arkadaki flüt çok komik. Araba gidiyormuş. Ben şu an fark ettim. Abo. Evet, arkadaki müzik çok komikti.
Herkes gel demiş Hasan Tuna bir daha Atatürk'e küfür etme. Eğer ki Atatürk'e küfür eden varsa Hasan Tuna sen mi Atatürk'e küfür ediyorsun? Ben senin ananı avradını sikeyim orospu çocuğu. Senin bizim sayfamızda ne işin var? Kahpenin evladı siktir git lan.
Abi çok korktum. Çok yüksek ses geldi bir anda. Bu adam kim? Bilmiyorum.
Kahpenin evladı siktir git.
Aa, bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bu adam kim? Kibarca mı küfür ediyor? Hiç de YouTuber. Yos Yasumo. Yasumo. Murat. Fruit Ninja. Dur ne alaka ya?
Ananı avradını sikeyim.
Tamam tamam.
Abi şu videoyu hazırlarken bir ses ayarı yapamadınız mı ya şu videoya? Şu videoya bir Hazreti Yasu mu? Ya şu videoya bir ses ayarı yapamadınız mı? Kulaklarım patlayacak birazdan ya. Allah Allah. Allah bak hala öyle. Burada da ses yok mesela.
Olamıyor. <laughs> Olacak. Ay kıyamam ben ona. Aa, yapıyor. Ay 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 ay. Ay kıyamam. Gel. Ah, bir dakika.
Aa.
Yaşıyor mu?
Ya. Abi hayvan ölmüş. Hayvan ölmüş.
Ay kıyamam. Gel. Ah, bir dakika. Yaşıyor mu?
Şu an niyeyse çok kötü oldum. Tüylerim diken diken oldu.
La yirmi gidiyorum.
<laughs>
La yirmi gidiyorum.
Abi bunlar gerçek mi? <laughs> Helal olsun be. Helal olsun be. La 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 la. <laughs> Abi şarkılar çok güzel ya.
Hold up. Life, your life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure.
Uyuşturucu.
Me strange, but you know I don't care. Quit talking, crip walk if you down with the set. Low life, yo life, boy, we living it up.